Herkese merhabalar, ben Orkan. Gördüğünüz gibi karavanda yaşıyorum. Senenin bir kısmında karavandayım. Sinemaya dair sevdiğim içerikler üretiyorum. Bugün anlayamadığım bir konuyu sizinle paylaşacağım. Neden anlamadığın şeyin videosunu yapıyorsun kardeşim derseniz de belki de siz anlarsınız. Göreceğiz. Çünkü bu kanalın bu yorumlarda bir şeyler oluyor yani. Ben çok seviyorum onu. Yani yorumlarda lütfen fikirlerinizi paylaşın. Podcast olarak dinliyorsanız YouTube'a bekliyorum. Bir bakalım hep beraber nasıl bir sonuca ulaşacağız. Ama zevkli bir bölüm bizi bekliyor. Söyleyeyim. Hadi buyurun başlayalım. İkinci Dünya Savaşı yarım asırdan fazladır gündemden düşmedi. Özellikle Hollywood sinemasında İkinci Dünya Savaşı ile ilgili veya o dönemde geçen yüzlerce film yapıldı. Bu filmler çok izlendi. Kamyon dolusu da ödül aldı. Yüzlerce dedim ama yani onlarca yüzlerce. Gerçekten çok fazla film yapıldı. Ve bu içeriğin sonunda bu filmlerin bir kısmından bahsedeceğim. Önce İkinci Dünya Savaşı'nı bir kısacık hatırlayalım. 1900'lerin başında imparatorluklar yerini ulus devletlere bırakıyordu. Bir yandan sanayi ve teknoloji gelişiyordu. Günlük yaşam her yönüyle değişime uğruyordu. Ulus devletlerin fabrikaları, inşaatları, yeni vatandaş tanımları derken dünya genelinde topyekün bir değişim söz konusuydu. Çok geçmeden yeni düzenin ekonomik ve politik sorunları baş göstermeye başladı. Dünyanın birçok yerinde patlak veren işgal ve çatışmalar İkinci Dünya Savaşı'na dönüştü. 6 yıl süren bu vahşet ve çılgınlığın sonunda resmi rakamlara göre 70 ila 80 milyon insan ölmüştü. Dediğim gibi bu bir yani akıl tutulmasıydı, bir manyaklıktı, saçma sapan bir şeydi. Ve bu ölümlerin de ötesinde İkinci Dünya Savaşı yerinden edilen milyonlarca insan demekti. Yani ölenler maalesef öldü gitti. Ben kalanlardan bahsediyorum. Bugün bile hayal edemeyeceğimiz korkunç olaylara tanıklık etti bu insanlar. Sinemada hayatın bir yansıması olmaya çalıştığı için bu travmadan nasibini alacaktı. İkinci Dünya Savaşı'nı gören dünya artık aynı kalamazdı. Geçen 80 yıla rağmen bugün bile İkinci Dünya Savaşı filmleri üretilmeye devam ediyor. Daha da çekilecek gibi görünüyor. Sinema ve tren bölümünde linkini bırakıyorum. Çok severek yazdığım ve çektiğim bir bölüm oldu. O bölümde sinemanın kitlesel etkisinden bahsetmiştim. Ve İkinci Dünya Savaşı'nda da televizyonun esamesi okunmadığı için bir numaralı propaganda aracı sinemaydı. Onlarca, yüzlerce propaganda filmi yapıldı. Bazen yönetmenlere zorla film çektirildi. Spielberg bölümümüzde de bundan bahsetmiştik. Burada ironik bir konuya değinmek istiyorum. O dönemin yönetmenleri savaş ekonomisinin de desteğiyle yeni teknikler deneyebildiler. Yani paraları vardı yeni teknik denemek için. Sinema için de bütçe demek her şey demek ya da birçok şey demek. Müzikte, edebiyatta, sanatın her alanında, sinemada bugün hala etkisi süren bir dönem o zaman başlamıştı. Sinema İkinci Dünya Savaşı olmasa bugünkü geldiği noktaya gelemezdi.
Ya da gelebilir miydi question mark?
<laughs> Yok, gelemezdim. Bundan sonra kesin. <laughs> Bundan sonra kesin konuşuyorum. Gelemezdim. Kanıtlarla konuşuyorum. Örneğin tarihin en büyük utançlarından biri olan Oppenheimer filminde de bahsedilen atom bombası Japonya için büyük bir şok olmuştu. Bu arada arkadaşlar bunu hep söylüyorum. Atom bombası ile ilgili bir film yapılacaksa bu Japonya perspektifinden olmalıdır. Yani kimse kusura bakmasın, Oppenheimer'ın hezeyanları umurumda değil. Nolan filmlerini çok severim ama Batı'nın ikiyüzlülüğü de bence ayrı bir sorun. Yani işte bilimin yolu, İkinci Dünya Savaşı, atom bombası olmasa bitmezdi falan diyecek olanlar varsa yorumlarda hiç yani zahmet etmeyin, cevap bile vermem. Neyse, atom bombasıyla bir faciaya tanık olan Japon İmparatoru yenilgiyi kabul ederken bir konuşma yaptı. Halkına çağın teknolojisine ayak uydurma çağrısı yapıyordu. Ve günümüzün teknoloji devi Japonya'nın temelleri atılıyordu. Yani Japonya diyorum arkadaşlar, hani teknolojiyi yakalaması gerekiyor filan demişler. Şimdi düşünce ne kadar garip geliyor insana. Savaşı görenler bir daha böyle bir şuursuzluk yaşanmasını istemiyordu. Avrupa Birliği filan hep savaş sonrasında kuruldu. Çünkü artık böyle bir savaş yaşanmamalıydı. Savaştan sonra gelen tüm akımlar barışı yüceltiyordu. Bir daha böyle bir saçmalık yaşanmamalıydı. Varoluşunu sorgulayan, yaşamla, dünyayla barışamayan ve her şeyi anlamsız gören modern insan İkinci Dünya Savaşı'nın bir sonucuydu. Yani biz İkinci Dünya Savaşı'nın bir sonucuyuz arkadaşlar. Çünkü inandığı tüm insani değerler bombalar altında yerle bir olmuştu. Sinema ve tren bölümünde sinemanın kitlesel etkisi bu tren filmiyle keşfedildi falan dedim ya. Ve tek bir olayla da açıklanamaz aslında bu etki, keşif dedim. Birçok filmle sinemanın kitlesel etkisi keşfedildi. İkinci Dünya Savaşı sonrasında da böyle oldu. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. İkinci Dünya Savaşı bittiğinde dünyanın her yerinden sinema akımları yükseliyordu. Fransız yeni dalgası, İtalyan yeni gerçekçiliği falan filan. Hollywood bir yandan zaten koptu gitti. Bu akımlar, bu bocalayan insanın içinde olduğu bu akımlar yeni dünyayı anlamaya çalışıyordu. Ve uzaktaki kıtasından olan biteni izleyen, savaşa kendi kurallarıyla dahil olan Amerika'nın o agresif yükselişi de yine İkinci Dünya Savaşı sonrası başladı. Harap olan Avrupa yeniden inşa edilirken okyanusun öbür tarafından filmler geliyordu. Öyle filmler ki bugün bile aynı şeyi söylüyorlar. Başka bir dünya mümkün, bir Amerikan rüyası mümkün. Herkes zengin olabilir, başka bir hayat, herkesin özeneceği bir hayat mümkün diyor bu filmler. Modifiye arabalarınla, güçlü silahlarınla, o şekil giyim tarzınla havalı olabilirsin diyorlar. Amerikan rüyasını ve bayraklarını her seferinde, her fırsatta gösteriyorlar. Ve sinemanın bize pazarladığı hayal dünyasının o en büyük parçalarından biri de İkinci Dünya Savaşı olacaktı. Hem savaş esnasında hem de savaştan sonra Avrupa'nın göbeğinde olan olayları Hollywood'un gözünden izledik. Öteki kıtadan izledik. Yüzlerce film yapıldı dediğim gibi ve Almanların, Polonyalıların İngilizce konuştuğu Hollywood filmlerini bayıla bayıla izledik. Abi Sovyet askerlerin hepsi İngilizce konuşuyor. Saçma değil mi bu? Demedik. Bu dil konusu çok ciddi bir şey bu arada. Öyle hani şey diyenler olacaktır yorumlarda. İngilizce konuşacaklar tabii filan, Rusça mı konuşsalardı? İsteseler Rusça da konuşturturlardı falan. Maalesef öyle değil. Yani bu onların gözünden film yapılmadığını gösteriyor. Bu çok önemli bir data yani. Mesela bizi de yabancı filmlerde böyle kırık Türkçe ile insanlar canlandırınca ya düz bu alakası yok bizimle falan diyoruz ya. Öyle bir şey. Hollywood'da yapılan yüzlerce 2. Dünya Savaşı filmi milyarlarca dolar para kazandırdı. Savaşın dünyaya maliyeti bugünün parasıyla 4 trilyon dolar olarak gösteriliyor. Yani bir başka ironi, sinema endüstrisi biraz daha dişini sıkarsa savaşı amorti edecek arkadaşlar. O para tekrar kazanılacak gibi görünüyor.
Bu bilgiyle ne yapacağımızı gerçekten <laughs> bilmiyorum.
Hayır yani niye savaştınız o zaman, <laughs> anlatabildim mi? Çok garip yani.
Gerçekten ya. Madem bütün aslında savaşların kaynağı para değil mi özünde?
Yani para, toprak.
Ya bu ülkeler birleşip savaşacağına hep beraber çok para getirecek filmler yapsalar <laughs> dünya nasıl bir yer olurdu acaba? Alın size Amerika yeni dünya fikri.
Devam. Evet arkadaşlar, bu videonun asıl amacına böylece geldik. Şimdi 2. Dünya Savaşı ve Oscar bağlantısı. Benim en çok ilgimi çeken konulardan biri. Bu bir espriyle benim aklıma düştü, ondan da bahsedeceğim. Oscar videosu da yaptım. İzleyiniz. Ha bir de abone olursanız seviniriz. Hadi gelin filmlerimizden bahsedelim. İkinci Dünya Savaşı denince ilk akla gelen filmlerden Piyanist. Hepiniz izlemişsinizdir. Arkadaşlar yönetmen Polanski'nin başka Oscar'ı yok. Ki Polanski'nin efsane filmleri var. İngiliz Hasta 9 Oscar almış. Yine yönetmenin başka Oscar'ı yok. Juliette Binoche ki muhteşem bir oyuncu. Bu filmdeki performansıyla Oscar almış. Bir daha da Oscar alamamış. Er Ryan'ı Kurtarmak. Spielberg yönetmen. Aa, Spielberg başka Oscar almış. Aa, tebrik ediyoruz ama başka bir 2. Dünya Savaşı filmi yapmış. Onunla almış. Schindler'in listesiyle almış. Downfall'u hatırlar mısınız bilmem. Hitler'in son saatlerini izlediğimiz, Bruno Ganz'ın hafızalara yer eden o performansı. O da en iyi yabancı film dalında Oscar adayı olmuş. Aa demişler, Almanlar 2. Dünya Savaşı filmi mi yapmış? Hemen adaylık verelim. Das Boot diye bir film var. Yine Almanların gözünden. Bence değerli bir film. O yüzden nadir bir film yani, izlemenizi öneririm. O da 6 adaylık almış. Dunkirk 3 Oscar almış. Bunu gören sinemanın dahi çocuğu Nolan da Oppenheimer'ın filmini yaptı yakınlarda. Geçenlerde kariyerinde ilk kez Golden Globe aldı. Oscar alır mı? Vallahi bence alır. Yani ben istatistiklerle konuşuyorum. Almazsa da hiç üzülmesin. Bir tane daha 2. Dünya Savaşı filmi yaparsa konti garanti. Hatta Japonların İngilizce <laughs> konuştuğu bir atom bombası filmi. Bilimsel de bir şey olur böyle. Nolan'a yakışır mı? Yakışır. Lütfen. Nolan'cım sana sesleniyorum. Ya ben gerçekten bunu sallamıyorum. İstatistikler ortada. Hızlıca diğerlerini de sayıyorum.
Orkancığım bayağı böyle belgelerle konuşan haber programı gibisin ya bu bölüm.
Tabii. Gece tartışmaları.
Ben oraya gidiyorum değil mi?
Hepsinin belgesi var ya.
Ya yorum videosu falan istiyorsunuz. Benim için yorum videosu bu arkadaşlar. Öyle atıp tutmalı işte komplo teorileri falan değil. Bu yani. İkinci Dünya Savaşı filmi yapınca Oscar alıyorsun abi. Devam. Evet, hızlıca sayıyorum artık. Imitation Game 1 Oscar. Hayat Güzeldir 3 Oscar. Yine Roberto Benigni'nin tek Oscar'ı. Pearl Harbor 1 Oscar. Casablanca 3 Oscar. Yönetmenin başka Oscar'ı yok yine. Pan'ın Labirenti 3 Oscar. The Reader. Kate Winslet Oscar aldı. Ve Bruno Ganz ve Ralph Fiennes oynuyor. Yani bir başka Oscar'lı İkinci Dünya Savaşı'nda oynayan oyuncularımız gelmiş bu projeye dahil olmuşlar. Böylece de Oscar'lı filmde tekrar yer almışlar. Arkadaşlar bu liste uzuyor gidiyor. Yanlışlarım da olabilir. Doğru bildikleriniz, düzeltmek istedikleriniz varsa yorumlara yazınız, sabitleyeceğim. Ben bilinenlerden bahsetmeye çalıştım. Hani herkesin bildiği filmler olsun diye. Peki bu kadar basit mi? Git Batı'nın gözünden anlat savaşı. Sonra git Oscar'ı kap. Bu kadar kolay mı? Vallahi öyle gözüküyor. Lütfen yanlış anlamayın. Ben bu işlerde tek tarafı tutup diğer tarafı atıp tutmanın da yanlış olduğunu düşünüyorum. Ben bu filmlerin büyük kısmını izledim. Çok da beğendim. Ama şunu demeye çalışıyorum. Bir gün Doğu gözünden, yani Batılıların Doğu dediği dünya gözünden İkinci Dünya Savaşı'nı görecek miyiz? İngilizce konuşmayan Japonların oynadığı Atom Bombası filmi Hollywood'da gala yapacak mı? Bir sürü Oscar'lar alacak mı? Böyle yüzlerce Doğu'nun gözünden İkinci Dünya Savaşı filmi yapılacak ve Oscar'lara boğulacak mı?
Ben senin kadar hakim değilim ama hiç yok mu gerçekten Doğu'nun gözünden anlatıldığı, yani onların yaptığı bir film?
Reklam da çok ciddi bir mesele. Tam tersi Hollywood Uzak Doğu'ya girmeye çalışıyor. Çin'e falan Marvel filmi ihraç ediyorlar ki orada çok ciddi milyarlarca izleyici var. Bunun da bir araştırmasını yapar, bölümünü yapmaya çalışırım ama internet bile batı tandanslı olduğu için bu bilgilere ulaşmak çok zor olacaktır diye düşünüyorum. Ama zaten varsa bile hiç olmamasından bahsetmiyorum ben. Yine öyle tek taraf tutmaktan bahsetmiyorum. Varsa bile öyle yüzlerce İkinci Dünya Savaşı, yüzlerce onlarca Oscar falan, milyarlarca dolar gişe yok. Onu biliyoruz yani. Devam. Evet, bir espriyle aklıma düştü bu bölüm dedim ya. Ricky Gervais Extras dizisinin bir bölümünde bu konuya değinmişti. İzlemeyenler varsa Extras'ı muhakkak izleyin, çok eğlenceli. Şimdi arkadaşlar o zamanlar Kate Winslet'ın Oscar'ı yoktu. Dizide kendini oynuyordu ve Ricky Gervais gidip ona kendi karakterinde İkinci Dünya Savaşı filmi yapmanız işte çok güzel bir şey, bravo filan diye onu övgüler diziyordu. O da sarkastik bir biçimde bir espri yapıyordu aslında. Ya işte İkinci Dünya Savaşı filmi yaptım, Oscar almam lazım. Bu filmleri yapanlar hemen Oscar'ı kapıyor, yeter artık filan diyordu. Ve İşin komik tarafı yıllar sonra Kate Winslet Oscar aldı ve İkinci Dünya Savaşı filmi yaptı. Onunla aldı. The Reader izlemediyseniz güzel film. Bak hep yine söylüyorum, bence güzel film. Ama bir mantıksızlık var. 5 kez aday oldu. 6. seferde İkinci Dünya Savaşı filmi yaptı ve Oscar'ını kazandı. Hatta dizinin o bölümü çekilirken bile adaymış Kate Winslet. Oscar alsaymış o bölümü çekemeyeceklermiş. Yıllar sonra Ricky Gervais Golden Globe'da Kate Winslet'a seslendi. Bak sana soykırım filmi yap demiştim, Oscar alacaksın demiştim. Aldın değil mi dedi. Ha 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 ha, bütün salon güldüler. Evet arkadaşlar, lütfen bu içerikten tek bir sonuç çıkarmayalım. Her zaman dediğimi diyorum. Bu işin bir formülü de yok. İyi filmin, kötü filmin bir formülü de yok. Her zaman söylüyorum. Ama bazı istatistikler var ki çok saçma, çok garip, çok question mark. Bu bölümü beğendiyseniz de bir beğenelim, like atalım, abone olalım. Rica ediyorum. Bitti. Bu kadar. Görüşürüz.